Lityum karbonat nerelerde kullanılacak? Önümüzdeki yıllar için farklı bir talep projeksiyonu öngörülen lityum bataryalar, başta yerli otomobilimiz TOGG olmak üzere tüm elektrikli araçlarda, elektrikli portatif aletlerde, mobil cihazlarda ve istasyonlarda kullanılacak. Geri dönüşüm odaklı, insan ve çevre sağlığına duyarlı bir üretim modeli hayata geçirilecek. Yerli lityum üretimi, özellikle yüksek teknoloji gerektiren ürünlerin üretimindeki yerlilik oranının artmasını sağlayacak. Evlerimizdeki küçük ev aletlerinde, tabletlerimizde, akıllı telefonlarımızda, dizüstü bilgisayarlarımızda, elektrikli araçlarımızın bataryalarında lityumdan yararlanılacak. Eti Maden, bor katkılı temizlik ürünleri ve dezenfektanlardan sonra bir kez daha bor madeni atıklarındaki lityumu hayat için değerlendirecek, enerjinin geleceğine yön verecek. Çünkü gelecek borda, bor Eti Maden'de.